Biz bu ülke için çaba gösterdik. Bu devlet için, bu bayrak için, bu ülke için daima çaba gösterdik. Kalpleri fesat olan insanların hiçbir zaman toplumda yeri yoktur. Zenginlik hiçbir zaman önemli değildir. Önemli olan insanın kendisidir. Bilin ki toplum daima iyi yerlere gelsin. Bilin ki toplum içindeki fesatçıları kısa zamanda ayıklayın. Biz devletin içindeki bazı insanları, bazı fikir adamlarını, bazı kolonileştirilmiş insanları ayırt etmek için çaba göstermeliyiz. Bu bir. İkincisi, yıllardan beri süren sağcı solcu gibi fikirleri kendi içimizde önce bitirmeliyiz. Biz yıllardan beri bunun projesini yapmaktayız. Biz bu ülke için gayet hızlı bir şekilde, gayet güçlü bir şekilde insanların hayatlarına, insanların yaşamlarına göre ilerletmek zorundayız. Bizim hayatımız, bizim yaşamımız, bizim dünyamız, biz dağlarda PKK ile savaşırken Hakkari'de, Şırnak'ta, Diyarbakır'da, Mardin'de bombalı eylemler görürken kafamızdan ağır silahlarla, biksilerle, keleşlerle mermiler yağarken vatan namusu ve şerefi üzerine biz ant içtik ki biz Kontgerilla'yı, PKK'yı, DHKPC'yi bitirmek için gayretler gösterdik. Bizim cebimize 3-5 kuruş para bile girmeden biz her alanda, her yerde, her bölgedeydik. Biz doğuda Kürt kardeşlerimizi korumak için hayatımızı hiçe saydık. Biz bu ülkede, bu yaşam standartında Rumuyla, Ermenisiyle, Kürdüyle, Çerkeziyle, Azerisiyle, Kazayla, Kırgızıyla, Özbeğiyle Hiçbir sıkıntımız yokken, hiçbir derdimiz yokken bizleri ayrıştırarak, bizleri sorun yaratarak bir yerlere gelenler aslında bazı düşüncedeki, fikirdeki insanlardır. Biz bütün dünya insanları olarak milliyetçilik adında insanların hayatlarını kurtarmak için, çaba göstermek için, insanların arasında kardeşliği yaymak için çabalar gösterdik. Biz sadece dağda PKK'ya sıktık. Biz bu gönlümüzü, bu canımızı feda ettik. Bazı insanlar gibi kahpelik, şerefsizlik, adilik yapmadık. Biz sevdalımızı, sevdiğimizi, eşimizi, dostumuzu, akrabalarımızı, anne babamızı bu vatan için, bu canı vatan için, canani vatan için canımızı ortaya koyduk. Ailemize bile söylemedik. Bilin ki size bir şey söyleyeyim mi? Hadi diyelim ki bana miras bırakıldı. Mirası bile kabul etmedim. Daire verdiler, daire bile kabul etmedim. Araba verdiler, araba bile kabul etmedim. Milletvekili teklif ettiler, milletvekilini teklif etmedim. Çünkü niye? Çünkü beni doğuran bir ana mert idi. Yürekliydi. Cengaverdi. Beni doğuran ana ülkesi için canını feda etmek için insanların her türlü derdine, sıkıntısına koştu. Ama bazı insanlar, bazı hainler, bazı şerefsizler, bazı kahpeler ana babamızın peşine düşmek için ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Siz bu kadar mı paraya düştünüz? Bu kadar mı miktara düştünüz? Biz 2000 liraya da kendimizi satmadık. 5 liraya da kendimizi satmadık. 1 trilyona da kendimizi satmadık. 10 trilyona da kendimizi satmadık. Biz sadece bu ülke için çaba gösterdik. Biz devletimize parasız hizmet ettik. Bugün diyorlar ki yüzünü göster, seni şöhret edelim. Seni para sahibi edelim. Seni evlendirelim. Benim canım çünkü onlar. Benim hayatım, benim yaşamım, benim dünyam. Onların mirası benim için önemli değil. Onların yaşaması, onların kendiliği önemli.
Aile kavramını size daha çocukken söylemiştim. Aile kavramı önemlidir. Aç kalabilirsin, tok kalabilirsin, yiyemezsin, içemezsin ama şunu sana bir şey söyleyeyim mi? Aile kavramını bilin. Biz evlenmek için çaba gösterirken bizim ardımızdan laf sokanlar, bizleri yıkmaya çalışanlar, bizleri bitirmeye çalışanlar, bizleri tüketmeye çalışanlar, ardımızdan konuşmak isteyenler, kahpece, hunharca bıçaklamak isteyenler. Biz buyuz, biz devletiz, biz beşiz, biz milliyetçiyiz. Biz kalbimizi ortaya koyduk, canımızı ortaya koyduk. Ailemi size vereceğimi mi zannettiniz? Ölürüm de yine vermem ailemi size. Adam biri diyor ki, ailenin yerini söyle, sana MİT'te yerin hazır. Ben ailemin yerini de söylemem, MİT'te yerim de hazır olmasın. Biz kimseden korkmuyoruz. Aç kaldım, sokakta kaldım. Cebime yine açtım girmedi. Yine devletime hizmet ettim parasız. Yine ötmedim ailemin yerini. Söylemem de. Bunu bilmiş olun. Buradan polis kardeşlerime, jandarma kardeşlerime, davanıza sahip çıkın. Silahınıza sahip çıkın. Bileğinize sahip çıkın. Polisinize, polis de jandarmasına sahip çıksın. Çünkü sizin durumunuz aynı. Siz silah arkadaşısınız. Bunu bilmiş olun. Ayırt etmeyin birbirinize. Siz birbirinize lazımsınız. Millete de lazımsınız. Siz güçlü olursanız millet de güçlü olur. Bunu bilmiş olun. Bir araya gelin. Polis ve jandarma kardeşlerim bir araya gelsinler. Yemek yesinler. Sohbet etsinler. Muhabbet etsinler. Ha, size söyleyeyim mi buradan? Buradan size söyleyelim. Söylüyorum. Sakın sakın değerlerim, canlarım, bu konuşmamdan sonra ortaya çıkmayın. Görmesinler. Sizden bir şey istemiyorum. Kendi kendime yeterim. Çalışırım, didinirim, kendi kendime yeterim. Para falan istemiyorum. Kurnazlık da yapmıyorum. Tilkilik de yapmıyorum. Yalan da söylemiyorum. Gerçekleri söylüyorum. Sizin değeriniz yeterlidir. Sizin hayatta kalmanız yeterlidir. Siz rahat ve huzurlu bir şekilde yaşayın. Hadi Allah'a emanet olun.